Evet, bu caminin ilk yapılışını söyle bak Mustafa abi, senden başlayak.
Bu caminin
Zaten Mustafa iyi bilir, ben bilmem. Şey, Hacı Ahmet.
bu caminin ilk yapılışı Pilli amcam sebep olan, şey yapacağım, neydi onun ismi? Seyfi amcam, Dağ Devre'nin Mustafa, Duran abim var yani bunun gibi bu ayar şahıslar var. Ve bu camiye Allah'a çok şükür şey ettiler, yaptılar.
Nasıl?
Buraya Yusuf emmi camiye yer vermiyordu. Daha devren Mustafa geldi, dedi ki sen neyine güvenmiyorsun da vermiyorsun dedi. Acaba bundan iyi hayır mı var dedi. Öyle deyince pek iyi Mustafa dedi, verdi.
Allah razı olsun.
Tamam mı?
O zamanki diyorum imece usulü mü yapıldı? Nasıl oldu? Bura bir boş arsaydı.
Boş arsaydı. Hepimiz toplandık.
Buranın aslı Hacı Mustafa'nın lafına geçtim ya.
Toplandık, yaptık.
Estağfurullah.
Malların bekleme, çobanların bekleme yeriydi bura.
Oraya ne at veriliyordu ona?
Delizin dere dillerdi.
Mal önü mü diyorduk? Mal önü mü?
Yok, Delez'in deresi.
Delizin dere.
Ha.
Delizin dere dillerdi buraya.
Tamam.
Mal adı değil. Çobanların bekçi yeri.
Tamam, anladım.
Çobanlar buraya malını millet getirirdi. Çobanlar buradan malı alıp götürürdü.
Tamam. Burada bir boşluk vardı.
Burada çok büyük boşluk vardı Hacı Ahmet.
Bakkalının
Küçük değil. Bak burada şey, Şükrü Ağa'nın evinden buraya kadar aşağı yukarı şu caminin yarısına kadar da şeydi.
Boştu.
Boşluğuydu. Dereydi bura. Koca dereydi.
Yüzlerce mal alırdı benim bildiğim kadarıyla. Değil mi?
50'den fazla almaz.
50'de yani yine de burada herkes sabahleyin biz gelirdik.
Evet.
Bu mahalle bütün mallarını o zaman çobanlar kimdi söyle bakayım Mustafa.
Çobanlar kim? Ramazan.
Ondan sonra kimdi ondan öncekiler mi?
Ondan evvelkiler vardı. Şaban Baktır. Şey, Mustafa Gürbüz. O.
Şaban Baktır derken
Şaban Baktır şey, Hamdi Baktır'ın yeğeni.
Öyle mi? Ha, bak onu bilmiyorum ben.
Ha, o vardı. Ondan sonra
Mustafa Gürbüz dediğin kim?
İnişlem Hacı.
Ha, o da çobanlık mı yaptı burada?
Ya, o da şeyle beraberdi, Şaban'la beraber.
Bak,
Onlar bir zaman çobanlık yaptı.
Bak, bak.
Ondan evvel Mustafa abim vardı. O yaptı.
Senin abin değil mi?
Yalnız o bizim malımızı yardı. Dışarıdan mal yaymazdı. Ondan sonraki çoban, Kel Çoban, Berber, Şaban Berber, Ramazan Berber oğlu. O yaptı. Ondan sonraki de şey, Karabey yaptı. Ne? Sessiz.
Siyah siyah dirdik değil mi?
Siyah, siyah.
Doğru.
Mustafa, Mustafa.
Mustafa he.
O yaptı.
Ondan sonrakini bilmiyorum. Çoban herhalde yok.
Ondan sonra da vardı. Söyle Mustafa abi.
Yok, başka yok.
Niye Kara Mehmet'in Süleyman emmi yaptı? Hamdi emmi yaptı.
Yok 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 yok. Onlar neye yapacak çoban?
Yok, yaptılar, ben biliyorum.
Yok, Kara Mehmet'in
İyi, sen biliyorsan bilmem. Ben
Bak siz niye?
Yok yok.
Bizim Güdük Hamdi derdi ki Hamdi Ağa'nın
Kendi malını
Hamdi Berber.
Hamdi Berber'in ben çobanlık yaptığını ona mal kattım.
O yaptı, evet.
Süleyman emmiyle beraber yaptı ya da he ondan beraber yaptı diye biliyorum. Ben öyle bir hatırlıyorum şey olarak.
Evet, Hamdi Berber yaptı.
Ha, ondan Süleyman Ağa ikisi beraber bir dönem onlar da yaptılar diye.
Onları bilmiyorum onların yaptığını.
He.
Yalnız Hamdi kendi malını yayardı.
Evet, Süleyman aynen
Biraz da vardı dışarıdan içeriden yayardı.
Bizden de yani. Peki o zaman bu caminin yapılışını Mustafa abi sen iyi hatırlan. Bu imece usulü mü oldu? Nasıl oldu? Herkes kimi para verdi, kimi emek verdi, kimi arsa mı verdi?
Aynı bildiğin gibi, evet. Caminin suyunu Saka kabilesi yaptırdı. Kuyusunu da Saka kabilesi yaptırdı. Yani bizim rahmetli emmoğlu Mehmet Ağa sebep oldu.
Mustafa, Kuşçu Mustafa'nın Ala, Şifa, bunlar taraftar oldu. Şaban Ağa, Dağ Devlerin Mustafa. Bunlar baş tutmuş herhalde değil mi Mustafa? Hacı Mustafa.
Baş tuttular he. Duran abim de var canım.
He.
Tamam işte. O günün adamları, büyükleri böyle baş tutmuş.
O zaman herhalde Ramazan bağlara denk geldi. İhtiyaç mı oldu? O Ramazan'da teravih kılınacak vesaire. Bu bölgede de cami yoktu tahmin ediyorum. Öyle bir şey oldu. Bir de buranın ustası kimdi? Kalfası kimdi?
Kaymakçının Mehmet Ağa.
Mehmet Ağa rahmetlik değil mi?
Evet.
Ustası oydu.
Ustası o. Kalfa çoğdu.
Herkes emeğiyle para veren para verdi, para vermeyen de emeğiyle.
He, emeğiyle yaptı. Çalıştı, he.
<laughs> Şimdi ilk buranın kadrolu müftülükten de şeyli imamı Fahri olarak Mustafa Hocam'dı da.
Evet.
Ondan sonra şöyle imamları bir hatırlayayım. Kimler burada imamlık yaptı?
Mustafa Hoca değil. Mustafa Hoca'dan sonra bir Mustafa Hoca daha geldi.
Maraşlı Mustafa Hoca mı?
Evet. Mahmut Ağa geldi.
Mahmut?
Mahmut şey canım.
Ha, Gencoğlu.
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 Şey gel, Recep Hoca geldi.
Ha doğru, bir genç Recep Hoca vardı.
Niyazi Hoca vardı.
Ali Hoca vardı bir de ne?
Ali Hoca vardı.
Peki Ali Hoca vardı deyince onu bir şöyle hatırlayan var mı? 12 Eylül oldu. Malatyalı bir Ali Hoca vardı. Bütün camiler kapalıydı. Burada bir cuma namazı kıldık. Hatırlıyor musunuz onu? Dahil oldunuz mu hiç?
Ben hiçbir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Hatırlamıyorsun sen ona demek ki.
Ben yoktum.
Sen yoktun he. Ondan sonra kim geldi? Diyelim ki Niyazi.
Niyazi Hoca geldi.
Cengiz Hoca vardı.
Cengiz Hoca geldi. Cemalettin geldi.
Cemalettin vardı. Ondan sonra bu
Şimdi Aydın Hoca.
Şimdi de Aydın Hoca var. Evet, Allah razı olsun babam. Oldu. Teşekkür ettim. Şöyle bir kısa şeyi yapmış olduk ha.